Motosikletlerin çalışmasında herhangi bir problem olduğunda rolanti durmaması, ee, teklemesi, kaz yemelerinde problem, pusma, bunların sebebi çok ufak bir ayrıntılar. Buradaki bulunan contalar veya buradaki bulunan conta, en önemlisi de buradaki bulunan contaların sebebidir. Bir bu kapakta var, bir de burada bulunan conta. Bunların olması demek mükemmel bir performans demek. Bu, şununla ilgili bir fotoğraf koyacağım. Ee, bunlara da bakarsınız ekrandan. Bu motosikletlerin sorunsal olarak en büyük sorunlardan bir tanesi de budur. Ee, motosikletlerin çok iyi subap ayarı çekildikten sonra hala birkaç gün sonra tekrar e, ses yapmaya başladığında buradaki bulunan e, cıvatalarda sorunlu olarak tekrar gevşeme yapıyor. Bunların değişmesi gerekiyor. Bunların e, bir tane sorunu, ses sorunu olduğunda şuradaki bulunan kaynak olan yer kırıldığı zaman bu da ses yapıyor. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Yoksa çok büyük sorunlara sebep verebilir. Bunlar gevşeme yapıyor sürekli. Sürekli soğuma yapıp sürekli gevşeme yapıyor. Sürekli çekiş düşüklüğü, sürekli sorunlar olarak karşılaşıyor. Aynı bunda olduğu gibi. Aynısı bunda da var.